Trump görüşmesi günün gündemi ama Netanyahu giderken haritaları değiştirmekten söz etti. Trump'ın da bazı haritaları değiştirmeye çalıştığını biliyoruz. Yani işte Grönland'a çökmeye çalışıyor, Kanada'ya gel bizim eyaletimiz ol diyor. Avrupa Birliği'ni tehdit eden ifadeler kullanmaya başladı. Özellikle ticaret savaşlarını başlattı. Yine Panama kanalına çökmeye çalışıyor. Türkiye bu hani devinimi mi görüyor? Hani birçok yerde birçok değişim yaşanırken biz hani bunun e, karşısında beraberce ancak güçlü durabiliriz mesajlarını vermeye çalışıyor Erdoğan. Siz bu Türkiye yüzyılının şafağı ve heyecanlanma meselesini nasıl yorumlarsınız?
Evet İbrahim Bey, teşekkür ediyorum. Şuradan başlayalım müsaadenizle. Ee, şimdi Türkiye, bir kere şunu not etmek lazım, belirtmek lazım. Bölgesel bir güç. Bu bölgesel güç olma yolunda atmış olduğu adımlar ve bugüne gelinceye kadar izlediği politikalarla bunu kanıtladı. Peki neler yaptı? Üç başlık altında, üç ana eksen altında bunu toplamak lazım. Bir tanesi askeri alanda, bir tanesi siyasi alanda, iç siyaset bağlamında, bir de diplomasi alanında, dış ilişkiler bağlamında. Şimdi askeri alanda savunma sanayine yapmış olduğu yatırımlar yıllar sonra meyvesini verdi ve e, dışarıda izleyeceğiniz politika, bölgede izleyeceğiniz politikalara dayanak oluşturabilmesi için ve sizi güçlü kılabilmesi için gerekli olan hususları hazırladı ve bugüne getirdi. Bu bir e, dayanaktır, bir destektir izleyeceğiniz politikalarda. İç siyasete gelecek olursak istikrarlı bir yürütme organından bahsediyoruz. Yani Türkiye'de yürütmede istikrar var. Yürütmede istikrar olması birçok adımların, birçok politikaların e, atılması ve hayata geçirilmesi anlamına gelmektedir. Bu da iç siyasete de e, beraberlik, birlik ve beraberlikle birlikte atılacak, atılan adımlar da bugün meyvesini veriyor. Dış siyasete gelecek olursak, bakınız Sayın Cumhurbaşkanı biraz önce siz de söylediniz. Akıl ve sabırla diplomaside. Bir diğer konu da hep bunun altını çiziyoruz. Türkiye dış siyasette insancıl ve barışçıl politika izledi. Ve bugüne kadar da bunu e, yürüttü. Daima bu konuda ilerledi. Eğer siz bunu böyle yapmazsanız, yayılmacı, emperyalist, sadece ben kazanacağım şeklinde bir politika izlerseniz belirli bir süreler içerisinde başarılı olabilirsiniz. Fransa'nın, Amerika'nın, Afrika'da olsun diğer bölgelerde izlemiş olduğu politikalar, emperyalist ülkelerin. Ama Türkiye öyle değil. Barışçıl ve insancıl politikalar izledi. Neler yaptı? Hepimiz biliyoruz. İşte Rusya-Ukrayna savaşından tutun da Somali, Somaliland bölgesinden tutun da Etiyopya'yla diğer bütün Libya dahil olmak üzere izlediği politikalar insancıl ve barışçıl. Peki sabrı nerede görüyoruz? Bakın sabırla ilgili, Sayın Cumhurbaşkanımızın belirtmiş olduğu sabırla ilgili en bariz siyaset Esad'a yapılan çağrılardır. Üç kere çağrı yaptı. Gel birlikte bu terör örgütleriyle mücadele edelim dedi. Bu çok önemli. Yıllarca mültecilere ev sahipliği yaptı Türkiye. Sabretti. Bakın bu da çok önemlidir. Ardından Esad'a son çağrıları yaptı. Sabrın bir örneğidir. Akıl, zaten onu anlatmaya gerek yok. Akıl ve sabırla. Dolayısıyla Türkiye e, askeri alanda, iç siyasette ve dış politikada izlemiş olduğu e, politikalarla tüm bu alanlarda bugün e, kendini kanıtlamış durumda. Trump'a gelecek olursak, Trump dediğiniz gibi özellikle ekonomik gücü kullanarak, askeri gücü kullanmak istemiyor. Silahlı gücü kullanmak istemiyor. Rusya-Ukrayna savaşını keseceğim dedi. Daha kesemedi ama hadi diyelim kesti. Ya da İsrail-Gazze savaşında, İsrail-Filistin savaşında bir şekilde silahları susturdu. Pek de gönüllü değil o konuda ama bakın yine dünyayı silahlandırmaya yönelik politikalar izliyor. Neler yapıyor? E, işte NATO ülkelerine bir çağrıda bulundu. Siz dedi savunma sanayine, savunmanıza az para harcıyorsunuz. Her NATO ülkesi en az
Aslında o mealen şöyle söylüyor. Bizden daha çok silah almanız lazım. Bakın Arap ülkelerine ben bir trilyon altı yüz milyar veriyorum, çat diye alıyorlar.
e, tabii
Siz niye almıyorsunuz demeye getiriyor.
aynen öyle. Aynen öyle İbrahim Bey. Bu ne anlama geliyor? Hani kendisine saldıran, biz daha önce de konuşmuştuk. Küresel sermaye, suikast girişiminde bulunan küresel sermaye ne diye yaptı diye düşünmüştük. İşte e, savaşları durduracak, silah satamayacak, e, kayıplar olacak e, olduğunu düşündüğümüz küresel sermayenin Trump'a saldırdığını düşünmüştük. Fakat Trump o kadar ince bir politika izliyor ki e, onlara da diyor ki tamam buradan biz barışı e, tesis edelim ama buyurun size para kazanacak yer. Suudilere diyor ki altı yüz milyar altı yüz milyar dolar yatırım yapacaksın. Suudi Arabistan bunu nereye yatıracak bu parayı? Ben düşünüyorum.
Bir de altı yüz milyar dolara anlaştık.
Suudi Arabistan.
Bunu bir trilyona yuvarlamasını istedim. Onlara iyi davranıyoruz, yaparlar diyor.
Evet. O da o da silaha yatıracak İbrahim Bey.
Evet.
Peki dünya, yani kıta Avrupa'sı, NATO ülkeleri paraya paralarını silaha yatırdığı andan itibaren, Suudi
Bir, bir trilyon diye olacak.
Evet.
Arabistan bunu harcadığı andan itibaren ne olacak bu paralar? Sonraki aşamada tekrar çatışma olarak ortaya çıkacak.
Peki.
Çok dikkat etmek gerekiyor. Ekonomik gücü çok iyi kullanıyor Trump.
Peki. Sayın Akyener, buradan devam edelim. Bugün işte Mısırlı mevkidaşıyla Dışişleri Bakanı Hakan Fidan kameraların karşısındaydı. Birçok başlık var. Yani işte hani bölgedeki gelişmeleri değerlendirdi, Filistin meselesini, İsrail'in saldırganlığını değerlendirdi ama benim dikkatimi çeken başlık şuydu.
Yerel sorunlara ithal çözümler huzur getirmedi. Tam aksine e, dış güçleri bölgeye çağıranlar istikrarsızlık ve savaşlara yol açtı diyor. E, şimdi biz hani nasıl bir mesaj vermeye çalışıyoruz? Hani Mısırlı mevkidaşıyla bu mesajı paylaştığı için e, sormaya çalışıyorum. E, Orta Doğu koalisyonu mu kuruluyor sorusunu size de sorayım bu anlamda. Hani en azından fikirde yani artık bu yabancı güçleri bölgeye sokma, getirme konusuna karşı bir e, birliktelik oluşabilir mi? Siz nasıl yorumluyorsunuz gidişatı?
E, gidişat noktasında özellikle Türkiye'nin Suriye'deki destekleri, Türkiye'nin Suriye'deki operasyonların arkası, arka planındaki e, ortaya koyduğu devlet aklı ve bu süreci gerçekten sabırla ve akılla yönetmesi, az önce hocamın da bahsettiği gibi, e, dengeleri Türkiye'nin lehine olacak şekilde ciddi anlamda değiştirdi. Özellikle e, geçmişe baktığımızda bölgedeki bütün toplumlar, hemen hemen devlet yöneticileri, e, artık o ithal akılla, ithal fikirlerle bölgedeki dinamiklerin şekillendirilmesi sürecinde sürekli kan, kaos, daha fazla zulüm, bunlarla karşılaşıldığını artık herkes idrak etti. E, tabii e, ithal fikirlerden arınan e, ve gerçekten bölge ülkelerinin kendi kaderlerini belirleyebildiği modelleri oluşturabilmek öyle kolay değil. Yani he dediğimizde bu olacak şey değil. E, bunun hepimiz farkındayız. Ama <clears throat> özellikle Trump dönemiyle birlikte dünya çok daha e, yerine göre kaotik, çok hızlı değişen e, rüzgarların estiği bir sürece doğru evrilirken A B D yepyeni bir dış politikayı e, kendi bünyesinde benimserken ve aynı zamanda şunları da ifade edelim. Yani A B D yönetimiyle müesses nizam arasında, e, diğer taraftan A B D yönetimiyle Çin arasında e, ve hatta Avrupa Birliği arasında e, bu kadar yoğun gerilimlerin yaşandığı bir dönemde e, Orta Doğu'da bazı şeylerin değişebilmesiyle alakalı Türkiye daha ciddi anlamda aksiyon alacak gibi gözüküyor. Ya zaten bunun sinyallerini verdi. E, diğer taraftan Türkiye'nin bölgede bu Biden dönemini çok dikkatli kullanması, e, temkinli adımlarla bazı e, altyapı çalışmalarını sürdürebilmesi, tam geçiş döneminde Suriye'de operasyonların başlatılması e, ve şu an e, yeni Suriye yönetiminin e, iktidara gelişi, e, bu gibi dengeler, e, tabii bunların yanı sıra e, Türkiye'nin özellikle askeri anlamda kabiliyetleri, e, iç istikrarı ve bu iç istikrarı ile birlikte dış politikadaki atmaya çalıştığı temkinli ve yerine göre risk alabilen adımlar. E, bu süreçte yine Azerbaycan, e, Azerbaycan'ın Karabağ e, yeniden e, bağımsızlığını kazandırabilmesi, Türkiye'nin dış politikada...
Sayın Akgüner, bir son dakika var, bölüyorum affınıza sığınarak ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Suriye geçiş dönemi Cumhurbaşkanı Ahmet Eşşara arasındaki görüşme şu sıralarda başladı. Birazdan görüntüler de elimize ulaşacak, onları da paylaşacağım. Tarihi bir gün, tarihi bir e, ana da tanıklık ediyoruz şu anda aslına bakarsanız. Bu yüzden de hani özellikle yirmi dört Radyo dinleyicileri için bu sıcak gelişmeyi de duyurayım. Buyurun, böldüm ama affınıza sığınarak.
Estağfurullah. Şimdi hocam yani burada bahsettiğiniz zaten şu an görüşmeler, bunların hepsi gerçekten çok önemli görüşmeler ama artık bütün Orta Doğu, bütün mazlum toplumlar ya da bizim medeniyet coğrafyamız içerisinde yer alan bütün devletler, bunların da yanı sıra Avrupa Birliği'ndeki birçok ülke de buna dahil, yani birazdan belki Almanya'yı da konuşacağız. Artık Türkiye'nin önemli bir müttefik olması gerektiğini, Türkiye'nin oyun kurabildiği ve birçok konuda çözüm üretebildiği, hatta çok daha merhametli ve adaletli çözümler ortaya koyabildiğini artık herkes görmeye başladı. E, tabii şimdi e, özellikle e, Dışişleri Bakanımızın bu bağlamda yaptığı söylem, ithal fikirlerin yerine bölgede kendi e, bölge toplumlarının, bölge devletlerinin çözüm üretmesi gerçekten çok önemli. İthal fikirlerin gerçekten fayda vermediğinin hepimiz idrakindeyiz. Zaten şu an biliyorsunuz Trump göreve geldi, gelmesiyle birlikte Suriye ile alakalı çelişkili politikalar ortaya koyuyor. Asker çekip çekmeyeceği kesin e, net değil ama yerine göre blöf, yerine göre korkutma, pazarlık süreçlerini.
Sanki şöyle bir hava var Sayın Akyener, işte Netanyahu böyle Beyaz Saray'da böyle kulağına böyle ufak ufak üfleyip hani ya biraz daha kalsanız bu P K K, Y P G için, hani bizim istikrarımız için diye bir iknaya çalışacak gibi bir hava var.
Yani şöyle, bence e, şimdi Trump P Y D gibi, Y P G gibi konuları e, pazarlık argümanı olarak değerlendirebilir. E, bence Netanyahu'nun istediği, hani Suriye ile alakalı e, yine Trump'ın uyararak dizginlediği e, Golan Tepelerine ve İsrail'e bulaşmayan bir Suriye hükümeti e, yerine göre e, İsrail'in de hani yerine göre en azından belli bir süreyle kontrol altında bulunduğu müddetçe rahatlatacaktır. Ama e, diğer taraftan biliyorsunuz Trump'ın iki devletli çözüm noktasında e, ortaya koymaya çalıştığı fikri zaten e, kendisi de açıkladı. Yani istiyorlar ki Gazze'deki e, Müslümanlar ya Mısır'a ya Ürdün'e e, göç ettirilsin.
Evet. Sürgün.
Gazze gibi aynen sürgün ettirilsin. Hatta Filistin bölgesi, Batı Şeria bölgesi bile boşaltılsın. E, iki devlet, e, Ürdün'ün adı da yerine göre, e, bunlar şu an söylenmiyor ama arka planda bununla alakalı fikir çalışmaları çok uzun süredir yapılıyor aslına bakarsanız. İki devletli çözüm dendiğinde de İsrail e, komple e, Filistin ve Gazze'yi de almış olsun. Diğer taraftan Ürdün'ün adı Filistin olsun şeklinde bir e, modeli dayatmak isteyecekler diye düşünüyoruz. E, tabii bunu başara, bunu, bunu, e, bu hedefi başarmaları soru işareti. Ama bununla alakalı pazarlık ve müzakere süreçleri devam edecektir.
Peki.
Belki bu pazarlık sürecinde P Y D harcanabilecektir.
Peki Sayın Yiğitel, bu son dakika gelişmesiyle başlayalım. Şimdi e, konuğumuz geldi. Türkiye'nin beklentilerine, Şam yönetiminin, Eşşara'nın ve Suriye'nin bizden beklentilerine, Ankara'da nasıl bir hava var? E, biraz bize anlatsanız bu görüşmeler. Çünkü mesela e, gelmeden önce hem e, Suriye medyasından hem de uluslararası medyadan yansıyan Türkiye ile savunma işbirliği anlaşmaları e, olabilir diye değerlendirmeler var. Neler konuşuluyor başkentte?
Şöyle, e, şimdi sevgili İbrahim, e, bir kere Enerji ve e, Ulaştırma Bakanlıkları bünyesinde e, teknik heyetler çalışmaya başladı bile. E, yaklaşık üç haftadır e, meseleyi raporluyorlar. Özellikle ulaştırma e, alanında e, ciddi bir e, desteğe ihtiyacı olduğunu söylüyor Şam yönetimi. E, işte havaalanları e, hızlıca bakım, onarım yapılacak. Üç tane havalimanı e, evvela acil olacak. Sonra e, limanlar, bir de M dört karayolunun ciddi tadilat ve tamirata ihtiyacı var. E, ilk etapta tespit edilen ama bayağı uzun bir iş de var. Çünkü teknik anlamda altyapıları bayağı bayağı eski. E, bunun epey elden geçmesi lazım. Bu Sayın Ulaştırma Bakanı e, Uraloğlu'yla yaptığımız görüşmede bize aktardı. Yani bir eylem planını birlikte çalışıyoruz diye. Keza Enerji Bakanı yine e, Alparslan Bey'le yaptığımız sohbette heyetlerimiz birlikte çalışıyor. Enerji anlamında da ne olabilir? Bunları birlikte oturup konuşacağız. Çünkü e, özellikle işte elektrik, yani petrolü var, barajı var ama e, istediği miktarda işte elektrik üretememe problemi ve o petrol noktalarının başka türlü kontrol edilmesi söz konusu. İşte o, onların hepsinin böyle tam kapasite çalışması ve elden geçmesi gerekiyor. Ee, öte taraftan Milli Savunma konusunda da Yaşar Güler'le devrimden iki hafta sonra bir araya gelmiştik. Orada şöyle bir şey söyledi. Dedi ki askeri anlamda bir işbirliği ve eğitime ihtiyaçları olduğu takdirde bunu bir protokole bağlayarak yapabiliriz. Dolayısıyla bu görüşmede e, bunun çerçevesi de ortaya çıkacak. Yani e, nasıl eğiteceğiz ya da hangi konuda bizden yardım isteyecekler. Yani Suriye'nin yeniden inşası konusunda e, Ankara her türlü işbirliğine hazır. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı da aktardı. Ama bir probleme benim dikkat çekmem gerekiyor İbrahim. Yani kendi yaptığım görüşmelerde e, vardığım sonucu e, bir fon oluşturması gerekiyor. Çünkü e, ortaya çıkacak meblağ, yani Suriye'nin yeniden ha bir de mesela Çevre Şehircilik Bakanlığı, o bakanlık da yine Suriye Bakanlığı ile birlikte çalışıyor. Şimdi dolayı yani işte biliyorsunuz savaştan dolayı e, Şam, Halep belirli noktalarda yine iyi ama diğerlerinde konut kalmadı.
Çok ağır bir yıkım var.
Şimdi dolayısıyla bu Suriye'nin inşası meselesi çok ciddi bir mesele. E, fakat burada ciddi bir fon gerekiyor. Şimdi fon meselesini e, büyük ölçüde e, Körfez ülkelerinin finanse edici bir donörler toplantısıyla bir ortak fon e, oluşturması gerekiyor ve bütün bunların fondan karşılanması gerekiyor. Yani tek başına bir ülkenin e, Suriye'yi fonlamasıyla altından kalkacak bir tablo yok ortada. Ciddi miktarlardan bahsediliyor İbrahim. Yani çok çok büyük meblağlardan bahsediliyor. Yani mesela ekonomi e, yerle bir. Yani e, para birimleri yok şu anda.
Yani şu anda e, T L, döviz ve eski Suriye parası kullanıyorlar. E, dolayısıyla hani e, ekonomisi çökmüş, altyapısı çökmüş ve işin en tuhaf tarafı mesela Sayın Uraloğlu bir e, anekdot aktardı. Burada aktarayım, çok çarpıcıydı çünkü. Hala diyor mesela havaalanlarında bile, yani normal şeyi geçtim diyor, havaalanlarında diyor uçaklar diyor e, elektronik görüş yok diyor. Tahmini ve çıplak gözle iniyorlar diyor. Bilgisayarları diyor bizim hani arkadan e, eskiden böyle ne deniyor o hani arkada böyle tüplü gibi bombeli bilgisayarlar vardı ya.
Hı hı, eski kasalardan.
Sen gerçi İbrahim gençsin ama hatırlarsın yine de. Ee, <laughs> ha, şimdi diyor ki hala mesela onlardan kullanıyorlar.
Tüplü bilgisayar, tüplü televizyon gibi hatırlıyorum, anladım.
Şimdi bu çok büyük bir kaynak demek.
<laughs> Anladım.
Ha, aynen öyle. Şimdi dolayısıyla bu, bu çok ha, büyük bir kaynak demek. Belirli ölçülerde biz hani destek atabiliriz ama gerçekten bir donörler yani işte oturup bir fon oluşturmaları gerekiyor ama burada da Katar e, büyük ölçüde bu işe evet diyor.
Peki.
Muhtemeldir. Bu ziyaretten sonra Selman'la yapılan görüşmede muhtemelen Suudilerin de e, bu işe ikna ettiler. Birleşik Arap Emirlikleri zaten Suudiler ikna olunca büyük ihtimalle olacak. E, biz tamam dedik. İşte Avrupa ülkeleri ne kadar fonlayacak? O onlar da belirli bir miktar söyledi. Yani bu fon oluşturup bir an önce bu işe başlamak gerekiyor. Çünkü ben raporlara baktım.
Peki.
Hakikaten bir ülkeyi yeniden inşa edeceksiniz.
Peki.
Öyle böyle değil yani.
Sayın Gökçe, buradan devam edelim. Şimdi bir yandan inşa süreci var, bir yandan da terörsüz Suriye'yi inşa süreci var. Bu anlamda bugün dikkat çekici bir açıklama geldi Dem Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'dan ve terörist başı Abdullah Öcalan'ın on beş Şubat ya da birkaç gün sonrasında işte İmralı'dan çok önemli bir açıklama yapacağını, demin de bunu destekleyeceğini söyledi. Eşşara da Türkiye'ye gelmeden önce verdiği röportajda terör örgütü P K K'nın ya da P Y D'nin kesinlikle silah bırakması gerektiğini söyledi. Hatta şöyle bir şey söylüyor. Türkiye aslında çok büyük bir operasyon yapacaktı. Biz sadece müzakereye biraz daha zaman tanımalarını istedik ve biz bu süreci hani bir şekilde kan akmadan çözmenin yollarını bulmaya çalışıyoruz ama şartlar da belli demeye getirdi. Siz gidişatı nasıl okuyorsunuz? Hani bu Şubat ayı bir kırılma noktası olacak mı? Neler olacak önümüzdeki günlerde?
Evet İbrahim Bey, şunu belirtmek lazım. Şimdi e, Ahmet Eşşara'nın açıklaması çok önemli. Buradan şunu anlıyoruz. Bu olaya P K K terör örgütünün bitirilmesi olayına, Suriye'nin kuzeyindeki e, P K K terör örgütünün bitirilmesine iki açıdan bakmak mümkün. Bir tanesi askeri açıdan, asker gözlüğüyle bakmak lazım. E, ona asker gözüyle baktığımızda şunu görüyoruz. Yani Tel Rıfat ve Münbiç'te bir başarı elde edildi. Terör örgütü arkasına bakmadan gitti. Aynı Arap bölgesine geldi ama orada durdu. Şimdi asker olarak şöyle değerlendirilir. Ben de eski bir asker olarak şunu derim. Bizde bir başarıdan faydalanma diye bir husus var. Bir e, kavram var. Burada operasyon yapılsaydı başarıdan faydalanma harekatı gerçekleştirilirdi. Aynı Arap bölgesi alınırdı. Bunu asker gözlüğüyle bakıyoruz. Ama siyasetçi gözlüğüyle baktığımızda işin daha farklı olduğunu görüyoruz. Ahmet Eşşara'nın da yaptığı açıklama gibi. Yani çatışmasız bir şekilde bu işe çözüm bulma yöntemi uygulanıyor şu anda siyasette. Hatırlayalım o günleri. Türkiye e, ve Suriye Milli Ordusu Fırat'ın doğusuna dayandığında hemen Blinken geldi. Bir şeyler söylemiş olabilir, bilemiyoruz. Ardından Türkiye bu işi Suriye hükümeti, çünkü Suriye hükümeti de oraya hakim oldu, Şam'a hakim oldu. Yavaş yavaş gücünü hissettirmeye başlamıştı. O zaman bu işi siyasetle çözülüp siyaseten bitirilmesi konusunda bir şans tanındı P K K terör örgütüne. Eş zamanlı olarak Türkiye'de de bazı girişimler oldu. İşte görüşmeler yapıldı. Buradaki amaç neydi? Kan akmasın. Herkes e, siyaseten e, aklındakileri söylesin, fikrindekileri söylesin. Masaya bir şeyler gelsin, bir çözüm bulunsun. Hem Türkiye içerisinde hem Türkiye'nin içerisindeki bu e, DEM Parti eş genel başkanı yapmış olduğu açıklamaya istinaden yapılacak muhtemel bir açıklamanın Suriye'deki etkileri hem Ahmet Eşşara'nın e, oradaki P K K, P Y D'lerle yapmış olduğu görüşmeler sonrasında e, yapılan açıklamalar belki bir çözüm bulunabilir mi safhasına getirdi.
Mesela bu süreçte bir açıklama var.
Siyaseti ön plana çıkardı.
Yani işte bu terör örgütü P Y D'nin sözde yöneticilerinden İlham Ahmet, yani böyle dış temsilcisi gibi böyle sürekli açıklamalar da yapıyor. Diyor ki yani çözüm olmazsa iç savaş olur diyor. Hani böyle bir tehdit de aba alttan sopa göstermeye çalışıyor ama yani A B D desteğini kaybetmiş bir P K K P Y D'nin işte hem Şam hem Türkiye'ye karşı böyle bir reaksiyon gösterebilecek bir kabiliyeti gerçekten var mı? Çünkü hani Münbiç'i ve Tel Rifat'ı da o kadar ispirliyorlardı ama altı saatte kaçtılar tası tarağı toplayıp.
Yok İbrahim Bey, öyle bir şey söz konusu değil. Bakın öyle bir şey söz konusu değil. Bugün P K K, P Y D ile yapılan, P K K terör örgütü yapılan mücadelede bakın ben her zaman şunu söylüyorum. Sahada çok güçlü bir Türk ordusu var. E, personel kaynağından, askerinden tutun, tecrübeli. Komuta kademesi dediğimiz komuta kademesi bugün e, işte Milli Savunma Bakanlığı'ndan tutun, diğer jandarmanın tüm e, komuta kademeleri geçmiş yıllarda terörle mücadelede sahada mücadele ederek bugünlere gelen kişiler. doksanlı yılların sahasında olan kişiler. Teğmen, üsteğmen rütbesiyle sahada olup bugün komuta kademesine gelen kişiler. Zaten silah sanayini saymıyorum. O bizim silah sanayinde, savunma sanayinde gösterdiğimiz silahlar P K K'ya yönelik değil. Türkiye'nin bölgesel güç olması yönünde. P K K'ya zaten bununla ilgili bir sıkıntı yok. Dolayısıyla dayanma gücü yok P K K'nın, P Y D'nin o bölgede Türk Silahlı Kuvvetleri karşısında. Ama şunu da hatırlayalım. Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ne demişti? Hariciye ne kadar çok mesai harcarsa Türk e, silahlı kuvvetler, asker daha az ter döker, kan döker demişti. Bu çok önemliydi. Bugün işte hani dedim ya, iki gözlükle bakmak mümkün. Bir askeri gözlük, iki siyasi gözlük. Şu anda siyasi gözlükle bakılıyor, siyaseten bakılıyor. Olmadı, istenilen gerçekleşmedi. O zaman tekrar e, askeri gözlüğü takılır, takılır ve ondan sonra da askeri gözlükle sahaya bakılır. Zaten hazır. Bu konuda hiçbirimizin e, şüphesi yok o, yani bununla ilgili olarak. Dolayısıyla e, gelişmelerin olumlu seyretmesi, siyasetin olumlu seyretmesi e, buradaki özellikle P K K'nın, P Y D'nin, Suriye'de kendini Kürtlerin temsilcisini sayan bu grupların başkalarına iç savaş söylemleri ile bunları dayatarak politika izlemesi onlara zarar verecektir. Hiçbir işe yaramayacaktır. Ama şunu da biliyoruz.
O zaman Sayın Gökçe, buradan baktığımızda şimdi önümüzdeki bu birkaç ay içerisinde hani e, Suriye'nin kuzeyindeki terör koridorunun tamamen akamete uğratılması gibi işte İsrail'in projesi diye gündeme gelen David Koridoru gibi işler de çöpe mi atılıyor şu anda?
Bakın şu da çok önemli.
Yani İsrail'in açıktan terör örgütü P K K, Y P G'nin arkasında durmaya çalıştığını biliyoruz. Avrupa'daki işte diasporada diyeceğimiz terör yandaşlarının işte İsrail bayraklarıyla yaptığı gösteriler boşuna olmuyor muhtemelen. Siz o anlamda diğer denklemdeki diğer faktörleri nasıl okursunuz?
Şimdi İbrahim Bey, e, Suriye'nin güneyinde e, A B D'nin bir türlü terk etmediği bir yer var. Halen daha orada. E, Suriye'de özellikle petrol sahalarını yabancı şirketlerin sözleşmeleri var. İngiltere'nin olsun, diğer ülkelerin. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri orada e, bu sözleşmelerin hayata geçmesi ya daha doğrusu sürdürülebilmesi için e, bir miktar daha asker bulundurabilir. Ama P K K P Y D'ye desteğini kesmesi ayrı bir konu. Bakın onu ayrı bir şekilde değerlendirin. Yani Amerika çekiliyor mu, çekilecek mi derseniz bana göre çekilmeyecek. Ha, neden? E, çünkü oradaki anlaşmaların bir şekilde hayata geçmesi için devam ettirecek.
Peki.
Ama P K K P Y D desteğini kesebilir. Fakat güneyde o dediğiniz hani Davut Koridoru'nu da içeren bir bölge var. Oradan Amerika çekilir mi? Şu anda orada direnç gösteriyor. Hı hı. O konuyla ilgili olarak da işte bahsettiğiniz Sayın Dışişleri Bakanı'na yapmış olduğu ziyaretlerde vurguladığı terörle mücadelede Türkiye, Irak, Suriye, Ürdün'ün birlikte hareket etmesi belki de Amerika'nın da oradan çekilmesine e, neden olabilir, zorlayabilir diye düşünüyorum.
Yani artık D H kartı tamamen elden düşüyor o zaman.
Tabii, tabii, tabii. Yani zaten Amerika'nın o bölgede kalması, P K K'ya e, verdiği desteği meşrulaştırılan bir durumdu bu. E şimdi Türkiye diyor ki ya buna gerek yok. Suriye'de hakim bir devlet var, hakim bir güç var. E, bu gücü de bir şekilde e, bölgede hakim olduğuna göre o zaman size gerek yok. Ya da sizin kullandığınız vekil güce gerek yok.
Peki.
Bunu diyebilmek için o vekil gücün bir şekilde silahını bırakması ve entegre olması gerekiyor. Bu da sağlanacaktır diye düşünüyorum.